Sevgili akrep burçları, ay burcu akrep ve yükselen burcu akrep olan dostlarım, Haziran iki bin yirmi iki sezonu sizleri neler bekliyor bakalım. Hayırlısıyla bir yorumlamaya çalışacağım. Bakalım neler var, neler. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Akrep burçları bakalım. Evet. Şimdi korku var, biraz korku var arkadaşlar. Aynı zamanda şimdi yüreğinde bir hüzün oluşmuş arkadaşım. Yüreğinde bir hüzün ve e, kendini daha bir duraksama ve tamamlama süreci yaşayacaksın. Kısacası çok hızlı bir sürecin var. Bu da korku ve paniklere sebep olmuş akreplere Haziran ayı duraksadığında bir tamamlanma yaşayacaksın. Kıs-, kısacası evren sana diyor ki çok hareket ettin, çok zihnini karıştırdın. Artık bundan sonra zaten ne istediğini biliyorsun. Çok çalışma seni zorda bırakmış. Biraz daha dinlen. Slowly, slowly, slowly diyor. Bakalım arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda evet, yeni aşamalara hazır olun. Bir başarı kutlaması var. Bir duygusal hayatın kutlanması var. Akrep burçları görüyor musunuz? Haziran ayında evlilik işaretiniz ters olarak geldi. Uzun süredir hayalini kurduğunuz bir evlilik. Bu ay belki düşünüyorsunuz ama önümüzdeki birkaç ay içinde gerçekleşecek. Hayır, ayrılık söz konusu değil ama biraz duraksama ve işlerin tamamlanması söz konusu. Sanki bir orak var, bir başak var ve bir hasat zamanını işaret ediyor. Girişimlerin belli bir düzene ulaşacak. Burada arkadaşlar bir sandalye, sandalyede oturan bir genç kız ve bu sandalye diyor ki senin diyor yeni bir döneme girmen, yani ufak bir işi büyütmen söz konusu. Arkadaşlar işsizseniz sevgili akrep burçları, işiniz yoksa ya da işe girme planınız varsa, evladınız iş başvurusu yaptıysa, Parasal kazancı hesaba katmasın. Bugün az kazanabilir ama diyor ki falınız gelecekte çok güzel şeyler kazanacak. Bir işe gireceğinizi, başarılı olacağınızı görüyorum. Ve girişimleriniz sonuç verecek arkadaşlar. Bir tamamlanma yaşayacaksınız. İlişkilerde yavaş yavaş bir iyileşme dönemi başlıyor. Burada gülümseyen bir erkek yüzü görüyorum. Sanki elinde bir çiçek ve bir kapıda bekliyor. Arkadaşlar, küs olan birileri barışıyor. Bir projede sona gelinmiş, belki kutlama yapılıyor. Belki duygusal anlamda kutlamalar yapılıyor. Evlilik ve maddi kazanç peş peşe geliyor. Haydi gözünüz aydın. Her türlü kazanç sizinle olacak. Telepati işaretini görüyor musun? Kesinlikle telepatik anlamda iyileşeceğini gösteriyor. Başarılı olacağını gösteriyor. Evet, şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bir takım düzenekler kurulmuş ve bu düzenek, nasıl diyeyim, bir olaya bakıyor, bir imzalı kağıda bakıyor. altı yedi gün gibi bir süre. Diyelim bu falı izlediniz, dinlediniz. Her ne zaman dinlerseniz. Ya Haziran ayı için diyelim bu falı dinledikten sonra altı yedi gün içerisinde bir değişim, bir arkadaş ziyareti, bir dolaşık ipin çözülmesi, bir dolaşık işlerin yoluna koyulması söz konusu olacak. Ve hani şurada maço tarzı bir erkek bir kadına çektirdiği eziyetlerin cezasını çekiyor arkadaşlar. Çünkü Satürn retrosu var ve bizim yaptığımız hataları önümüze getirecek, bizim günahlarımızı önümüze getirecek ve esnek olarak davranan insanları da Satürn ödüllendirecek. Sen hayata karşı daha toleranslı davranmışsın ki seni ödüllendiriyor ve zenginliğin yollarını açıyor, metodik düşünmeyle maddi kaygıların giderilmesini sağlıyor ve gerçekten bir kılıç, iki ucu keskin kılıç, iyi ile kötüyü, azla çoğu ayırt ediyor.
Ve burada arkadaşlar adaletli olma, birlikte karar verme ve mücadele anlatılıyor. Akreplerle koçlar arasında, akreplerle teraziler arasında gerçekten çok çok dostluklar, ortaklıklar ve beraber yol alma. Aşkta yüzlerinin gülmesi, işte ortaklıklar hepsi birbirini izleyecek ve bir gondol kurulmuş, ailelerin de gireceği, ailelerin de onaylayacağı bir beraberlik, bir evlilik söz konusu olacak. Haydi gözünüz aydın sevgili akrep burçları. Evet. Kesinlikle çok güzel bir dönemece girilmiş. Haydi gözünüz aydın diyorum. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Evet. Kutlama yapılıyor arkadaşlar. Başarının kutlaması. Bir terfi, bir işle ilgili gelişme, büyük bir satış, bolluk, ortak iş ya da bakınız şurada kıvrımlı bir zeka alırken kazanıyor. Bir ticari girişim var. Evimi alıyorsun, arabamı alıyorsun, alırken kazanıyorsun ve gerçekten çok güzel bir döneme işaret ediyor efendim. Evet. Şöyle bir bakalım. Tarot okuması ne diyor sevgili akrep burçlarına? Evet. Arkadaşlar, yeni bir dönem sana çok iyi gelecek. Müjdeler olsun. Pek çok akrep burcu muradına eriyor bu Haziran ayında ve kendini yorgun et, hissettiğin bir konuda, yani artık parasal kazanç elde etmem ya da artık ben ümidimi kestim dediğin bir konuda ümitlerin yeniden canlanıyor, yeniden kendine bir fırsat yakalıyorsun ve yeniyi yakalama, yeniye fırsat verme dönemi başlamış.
Arkadaşlar aynı zamanda böyle iki kişinin karşılıklı konuşma yapacağını, yeni başlangıçlara fırsat vereceğini görüyorum. Bir mahkemelik işinizde lehinize sonuçlanacak arkadaşım. Hiç merak etmeyin. Yüzünüzün güldüğü, her türlü iyiliğin hayatınıza dolduğu bir dönemeçtesiniz. Haydi gözünüz aydın sevgili akrep burçları. Her türlü iyilik sizinle olacak. Şimdiden tebrikler ediyorum sizi. Arkadaşlar bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.